Excel'de tarih veri girişlerini biraz daha kaliteli hale getirelim. Bu tabloda veri girişi yaparken ilk başta tarihi yazmamız gerekiyor. Fakat kullanıcı yanlışlıkla olmayan bir tarih de yazabilir. Örneğin 31.09.2021. Kullanıcı bu şekilde bir giriş yaptığı zaman Excel bunu tarih yerine metin olarak algılayacaktır. Bunun önüne geçmek için tarih sütunlarında bir kontrol geliştirebiliriz. Bunun için bütün sütun seçtikten sonra veri sekmesinden veri doğrulama özelliğini açıyorum. Çıkan pencerede izin verilen kutucuğunu tarih yaptıktan sonra veriyi büyük yapıp başlangıç tarihine 01.01.1900 yapıyorum ve tamama tıklıyoruz. Şimdi kullanıcı olmayan bir tarih girişi yaptığı zaman hata ile karşılaşacak. Kullanıcı ancak buradaki hücreye doğru bir tarih girişi yaptığı zaman bu hatayı almayacaktır. Yeniden dene dedikten sonra kendimizi düzeltiyoruz.